Jeep Cherokee aracımıza kendi orijinal cihazını söktük. Çerçeveli Clarion marka ürün montaj uygulaması yaptık. Aracı özel çerçeveli. Geri görüş kamerasını hemen bagaj açmanın sağ tarafına adapte ettik. Tampondan bize görüntü verdi. Kerteriz almak için. Şu an demo videosu oynuyor. Direksiyon kumandaları her şeye çalışır. Aracın kapı açıldığını da gösteriyor zaten. Geriye taktığımda bakınız tampondan görüntü verdi bize. Gayet güzel. Ürünün markası Clarion. Burada dört altmış dört. Ee, radyoyu da göstereyim şöyle. Gayet güzel bir uygulama oldu. Yine buradan videolara geçelim. Videolardan şuradan çizgi filmi seçeceğim. Gayet güzel. Evet. İş yerimizde bu uygulamaların montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.